Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili burçtaşlarım olan yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Şubat'ın ikinci yarısı için şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarız. Dilerim ki gönlümüzden geçenler çıkar fincanda sevgili yengeçler. Ayrıca hemen elime tarot destemi aldım. Bu süreçte yine bize rehberlik edebilmesi için üç tane de kart çekeceğim ve çektiğim kartları da fal yorumumdan sonra sizlerle yengeçler için okuyup değerlendireceğim. Bir yengeç burcu olarak sizler için ben kartlarımı karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Herkes hazırsa kartlarımızı çekiyorum ama dediğim gibi fal yorumumdan sonra değerlendireceğim sevgili yengeç burçları. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanımızı açtım efendim. Şöyle anlayın arkadaşlar, lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili yengeçler. Şimdi Şubat'ın ikinci yarısı dedik, o niyetle kapattık. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. En dikkatimi çeken şeyle başlamak istiyorum ki bir dönüşüm var. Ee, sevgili yengeçler, bir karar mı aldınız? Kendi hayatınızla alakalı, belki özel ilişkinizle alakalı, belki ailesel e, ilişkilerinizle alakalı e, karar mı aldınız? Belki işinizle alakalı bir dönüşüm içerisine girmişsiniz ve E, bu kararın arkasında duracaksınız gibi duruyor ve neyin kararını aldıysanız, yani örneğin işinizle ilgili bir karar verdiniz, e, şu yolu izleyeceğim dediniz, e, bir şeyleri değiştirdiniz, belki çalışma şeklinizi değiştirdiniz vesaire vesaire. Bu karar sizin için doğru karar. Yani e, hem doğru bir karar vermişsiniz hem de vermiş olduğunuz kararın arkasında duracaksınız ve sizin için olumlu anlamda bir dönüşüm zamanı başlıyor diyebilirim. Bu çok güzel çıkmış. E, bilginiz olsun artık, hani e, işte mi, aşkta mı, ilişkilerde mi, neyde karar verdiyseniz e, doğru karar vermişsiniz efendim. Bunun yanı sıra dişlerinizi sıktığınız biri var. Bakın, sabrınızı zorlayan, belli ki e, hani uzun zamandır, belki de belki de bir süredir bilemiyorum. E, böyle bir Sabrınızla alakalı sizi bir sınıyor gibi görünüyor. Ee, bu süreçte patlamamak adına, yani o kişiye patlamamak adına daha böyle bir e, kendinizi sıkmanız gerekebilir. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Belli bir süreden sonra, yani e, Şubat'ın son haftasına kalmaz bu kişi e, ne yapıyor ve sizi böyle sinirlendiriyorsa ya da hangi konuda sabrınızı zorluyorsa şunu da söylemek isterim ki düzeltecek. Yani o, o şimdiki kadar ya da önümüzdeki hafta kadar sizin e, sinirlerinizi bozup sabrınızı sınamayacak. Bazı şeyler düzelecek ama bu süreçte de lütfen siz de patlamamaya gayret edin. Çünkü böyle bir hani patlayacağım artık e, moduna da girmişsiniz. Hani e, benim canım sıkılıyor, ben de karşı tarafın bir canını sıkacağım moduna girmişsiniz. Yapmayın, düzelecek. Biraz daha sabır diyorum sevgili yengeçler. Ayrıca bakın, ikili ilişkiniz, evliyseniz eşle ya da e, sevgilinizle, flörtünüzle arada bir sorun sıkıntı varsa bu sorun sıkıntı düzelir. İyileşmeye doğru gider. Hayatımda benim kimse yok, benim kalbim boş, ne ilişkisi <laughs> diyorsanız da ilişkiye hazır olun. Ee, yeni bir birlikteliğe hazır olun. Çünkü ikili ilişki, gönül ilişkisiyle alakalı güzel bir süreç sizi bekliyor gibi görünüyor. Yine Şubat'ın ikinci yarısında sevgili burçtaşlarım. Dediğim gibi zaten ilişkisi olanlar ilişkide level atlarlar. İlişkisi olmayanlar da yeni bir ilişkiye hazırlıklı olsunlar derim. Fakat gizli düşmanlara da lütfen dikkat edin. Gizli düşmandan kastım ee, hani böyle açık alelade düşmanlık eden değil de, alelade işte kuyunuzu kazan kazdığında size gösteren değil de daha böyle e, sinsice bunu yapan kişilere dikkat edin. E, neden bunu özellikle söylüyorum? Çünkü eteğinizde, yani yakınınızda e, kendini açık etmeyen gizli bir düşman görünüyor efendim, bilginiz olsun. Buna ekstra ekstra dikkat edin. Belki iş hayatınızın içinde, belki e, sosyal çevrenizin içinde e, gizli düşmanlara dikkat diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben yine bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum efendim ben? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili yengeçler. Şimdi tabağa gelecek olursak efendim.
Tabak e, aile içi, hane içi e, bir problemim, bir sıkıntım var diyorsanız bize burada bu süreçte e, bu sıkıntının hafifleyeceğini gösteriyor. Yani yine dediğim gibi evliyseniz eşle, çolukla, çocukla ya da anneyle, babayla, kardeşlerle, her kimle yaşıyorsanız ve nasıl bir problem varsa bu problemin Şubat'ın ikinci yarısında çok çok hafifleyeceğini söylüyor ve gösteriyor. Fakat dışarıda, yani kapının dışında olan kısım, sosyal çevre, iş hayatı, e, belki uzak akrabalar, bakın bunlarla ilgili ufak tefek de olsa canınızı sıkacak olan haberler, canınızı sıkacak olan gelişmeler olabilir. Sizin şahsınızı ilgilendiren şeyler olmak zorunda değil. Yani bir arkadaşınızın hayatında e, olumsuz bir e, durum olduğunu öğrenebilirsiniz. Bir akrabanızın bir sağlık problemi olduğunu öğrenebilirsiniz. Bir e, yine belki bir dostunuzun bir başında bir sıkıntı olduğunu öğrenebilirsiniz. Yani kapının dışında olan kısım biraz sıkıntılı görünüyor. İster istemez tabii ki e, bu duyacağınız haber ya da haberler sizi biraz böyle psikolojik olarak yorabilir, e, üzebilir. E, ama bu alacağınız, örneğin bir arkadaşınızın bir sıkıntısı olduğunu öğrendiniz ve e, yani bu sıkıntı da hani böyle çok ciddi bir sıkıntı değil, yani onu da söyleyeyim size, anlık üzer ya da anlık böyle yıpratır. E, hallol, yani hallolur. Bunu anlatmaya çalışıyorum. E, sevdiklerinizle alakalı hani ciddi bir ım, sıkıntı yok ama ufak tefek de olsa canınızı sıkacak haberlere de açık olun. Her zaman maalesef güzel şeyler söyleyemiyoruz. Bazen böyle e, sıkıntılı şeyler de çıkabiliyor. E, ama dediğim gibi bu duyacağınız şeyler de çok aman aman böyle e, ciddi bir problem de değil. Onu da söylemekte fayda var. E, bunun yanı sıra bakın son olarak şunu da söyleyip hemen e, kartlarıma geçeceğim. E, iki şey var aklınızda sevgili burçtaşlarım. Belki kendinizle alakalı, kendi gelişiminizle alakalı, belki e, yine iş hayatınızla alakalı. İki farklı e, düşünce, iki farklı proje diyebiliriz buna, iki farklı plan diyebiliriz buna. Her ikisinin de önü açık. Yani neyse kafanızdan geçen o iki düşünce, yani şunu şunu yapmak istiyorum, şunu yapmak istiyorum, sonrasında bunu yapmak istiyorum dediğiniz her şey her neyse yollar açık ve bu süreçte de e, güzel gelişmeler yaşarsınız o kafanızdaki düşüncelerle ilgili diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için yine bu süreci daha detaylı görebilmek adına üç tane de tarot kartı çektim. Elbette şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin ve tabii ki aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin. Ayrıca belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarınızı açtım. Bir adalet arayışınız var. Bir konuda haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz ve aslında yanılmıyorsunuz da. E, haksızlığa uğradığınız durum neyse, kim sizi e, hak etmediğiniz şekilde davrandıysa ya da e, hak etmediğiniz e, bir diyalog e, yaşattıysa bunun mahcubiyetini de yaşıyor. Bunu da bilin. Bu mahcubiyeti de ondan hissedeceksiniz. Yani size bir adımla mı gelir, özürle mi gelir, neyle gelir bilmiyorum ama size mahcup olduğunu, size hata yaptığını, size yanlış yaptığını da size e, hissettirecek. Biraz parasal kaygılar var aynı zamanda. E, belki yatırımlarla alakalı, belki e, iş hayatınızla alakalı, belki harcamalarla, ödemelerle alakalı bazı kaygılar var. Ee, ama onun da en yakın zamanda düzeleceğini umut ederek beni dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.